Burada gençlerin birlikte zaman geçirmesi de çok özel ve düşünülmüş bir proje olduğunu kanıtlıyor zaten. Turnuva bence gayet iyi ilerliyor. Atmosfer falan çok güzel. Gençleri düşünmesi bence çok güzel. Burada iki gündür keyifli vakit geçiriyoruz. Teşekkür ederiz kendisine.
Tesis gerçekten çok hoş. Ee, Avrupa standartlarında. Gerçekten Türkiye'de eşi benzeri yok diyebilirim. Turnuva bence gayet güzel. Şartlar da gayet iyi. Gerçekten oynamaktan da çok keyif alıyoruz takım olarak. Çok eğlenceli geçiyor.
Eee, gayet büyük ve eee, önemli bir tesis bence. Gençlere çok önem veriyor. Hani turnuvalar güzel ilerliyor. Hakemler saygılı oyunculara karşı. Şu an her şey yolunda. Gençlere bu şekilde değer vermesi e, bence çok önemli. Yücel Başkan'a teşekkür ederiz.